Güzel Dost kanalından selamlar. Bir tövbenin geçerli olabilmesi için hangi şartlar gereklidir? Dinimize göre tövbe etmenin şartları. Alimlere göre insan yaptığı her günahtan dolayı tövbe etmelidir. Tövbenin şartları. İşlenen günah sadece Allah'a karşı olup kul hakkını ilgilendirmiyorsa bundan tövbe etmenin üç şartı vardır. Birinci şartı o günahı terk etmek. İkinci şartı onu yaptığına pişman olmak. Üçüncü şartı ise bir daha yapmamaya karar vermek. Şayet bu üç şarttan biri eksikse tövbe edilmiş olmaz. İşlenen günah kul hakkını ilgilendiriyorsa ondan tövbe etmenin dört şartı vardır. Üçü yukarıda sayılan şartlardır. Dördüncüsü de kul hakkından arınıp kurtulmaktır. Bu da şöyle olur. Şayet bu hak mal ve benzeri bir şeyse onu sahibine geri verir. Eğer zina etti diye iftira atmak gibi bir suçtan dolayı ceza görmeyi gerektiriyorsa hak sahibine kendisini cezalandırma yetkisi verir veya ondan kendisini bağışlamasını ister. Eğer bu kul hakkı birini çekiştirme suçu ise o kimseden af diler. İnsanın yaptığı her günahtan dolayı tövbe etmesi gerekir. Günahlarının bir kısmından tövbe ederse ehli sünnete göre sadece o günahları hakkında tövbe etmiş sayılır. Tövbe etmediği günahlar devam eder. Kur'an-ı Kerim'de ayetleri, hadis-i şerifler ve İslam alimleri tövbe etmenin gerekli olduğunu göstermektedir. Buraya kadar videomuzu sabırla dinlediyseniz ve izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve altına yorum yapmayı ihmal etmeyin. Allah yaptığınız tüm dua ve ibadetleri, tövbeleri izzet-i dergahında kabul etsin. Allah'a emanet olun.